Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok tatlı minik sepetler yap- yapmayı düşünüyorum. Öncelikle bunları yapmamdaki amaç, yani bunları düşünmemdeki amaç, bildiğimiz klasik sepetleri küçücük hale getirip bunları hediyelik gibi kullanmak. Mesela bebek mevlütlerinde ya da nişanda ya da farklı alanlarda, bilemiyorum. Böyle yakın arkadaşlarınıza sizden kalıcı bir şeyler bırakmak adına böyle hediyelik küçük sepetler yapmayı planladım. Öncelikle aynı yuvarlak sepet tabanı yapar gibi başlayacağım. Öncelikle sihirli halkamı oluşturuyorum ve şu şekilde bir tane zincir çekiyorum. Oluşturduğum sihirli halkanın içine bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı adet sık iğne yapıyorum. Ve şuradaki küçük ipimi kuvvetli bir şekilde çekiyorum. Çektikten sonra şöyle hafif düzeltmeler de yapıyorum. Daha sonra ilk yaptığım sık iğnemin tepe noktasından birleştiriyorum. Evet. altı adet sık iğne yaptım ve birleştirdim. Şimdi her bir yuvanın içerisine çift batacağım. Klasik yuvarlak sepet tabanı yapar gibi. Şimdi ilk sık iğnemin tam orta merkezden başak modeli yapar gibi ilk yuvaya batıyorum. Aynı yuvaya bir tane daha. Her yuvaya çift batacağım. Evet, şimdi sıradaki. Yine tam orta merkezden battım. Bir, yine aynı yuvaya. iki. Başak modeli yapıyoruz. Bir, iki. Evet, her bir yuvaya çift batmaya devam ediyorum. Ve son yuvam.
Bir, aynı yuvaya bir tane daha batıyorum. iki. Toplamda on iki adet sık iğne elde ettim. altı, altı tane sık iğne ile başladım. Her yuvaya çift battığım için ikiye katlandı ve şu an toplamda on iki adet sık iğnem var. Şimdi ipimi öne alıyorum. İlmeğimi hafif esnetip çıkarıyorum. Daha sonra ilk yaptığım sık iğnenin tepe noktasından batıyorum ve çıkarttığım ilmeği önden bu şekilde geçirdim. İpim ön tarafta kaldı. Burası benim ön yüzüm. Çevirdim. İpim arkada örülmeye hazır. Şimdi e, duvar çıkabilmem için kaydırma yöntemi yapmam gerekiyor. Şöyle düzelttim ilmeğimi. İlk yuvama şöyle tepe noktasından batıyorum ve kaydırma yapıyorum. Sıradaki yuvama tepe noktasından battım ve kaydırma yapıyorum. Sırayla bu işlemi gerçekleştiriyorum. Sadece kaydırma yapıyorum. Evet, her yuvaya batarak kaydırma işlemi yapmaya devam ediyorum. Çok sıkı tutmayın elinizi. Hafif gevşek olsun. Ve evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi şu şekilde bırakıyorum ve ipimi buradan kestim. Çekiyorum şimdi ipimi. Burada bir birleştirme yapmam gerekiyor. Şurada ilk yaptığım kaydırma tepe noktam var şurada. Bunun hemen içinden geçiriyorum ve bir bütünlük olması için gizlememi şuradan yapıyorum. Gördüğünüz gibi bunun da bunlardan hiçbir farkı olmadı. Şimdi duvar çıkmaya hazır hale getirdik tabanımızı. Şurası ön yüzü, burası da iç kısmı olacak. Böyle minicik bir taban hazırladım. Şimdi ipimi tekrardan alıyorum. Bu kaydırma yöntemi yaptığım şu tepe noktalarından batacağım. Duvar çıkıyoruz artık. Ve şöyle bir tane sık iğne yaptım. Her bir tepe noktaya sık iğnelerimi yapıyorum. İplerimi de içeriden gizliyorum. Bu tepe noktalara batıyorum. Her bir tepe noktaya batıp sık iğnelerimi yapıyorum.
Evet, son tepe noktama da battım ve sıramı tamamladım. Şimdi birleştirme yapıyorum. Siz istediğiniz şekilde birleştirme yapabilirsiniz. Nasıl öğrendiyseniz. Ben ilmeğimden tığımı çıkarttım. Hafif esnettim. Ve ilk yaptığım sık iğnenin tepe noktasından geçirdim. Daha sonra ilk yaptığım tepe noktanın yine aynı başak modeli yapar gibi içinden battım. Burada kalan ilmeğimi de aldım ve tekrar bir tane sık iğne yaptım. Ben birleştirmemi bu şekilde yapıyorum. Evet, şimdi bu sırada da yine aynı şekilde ikinci sıraya geçtim. Yine aynı şekilde başak modeli yaparak devam edeceğim. Her bir yuvaya tam ortadan gelecek şekilde batıyorum ve sık iğnelerimi yapıyorum. Evet, sıramın sonuna geldim. Minik sepetim oluşmaya başladı. Tam bir avuç. Evet, ikinci sıramı da tamamladım. Yine aynı yöntemle birleştirmemi yapıyorum. İlmeğimi bu taraftan geçirdim. Ve ilk yaptığım sık iğnenin tam yine aynı şekilde başak modeli yapıyorum. Tam ortadan aldım. Kalan ilmeğimi buradan alıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Üst sıraya ben bu şekilde geçiyorum. Şimdi devam edelim. Son sıramızdayız. Yine değişmiyor. Sık iğne yaparak bu sıramı da tamamlıyorum.
Evet, son yuvama da battım ve artık sepetimi oluşturdum. Evet, şöyle çıkarttım tığımı. Yine aynı klasik yaptığım gibi şöyle tepe noktasından battım. Çıkarttığım ilmeği önden alıyorum ve artık normalde devam etseydim yine aynı şekilde şuradan batıp e, örmeye devam edecektim. Ama artık sepetimi bitirdiğim için hemen şu iki tane başağın tam ortasındaki tepe noktadan geçiriyorum. Bu sefer tığımı aldım, ilmeğimi ve ipimi ikisinin içinden geçiriyorum. Şimdi kaydırma yöntemi yaparak sepetimi bitiriyorum. Her bir yuvaya kaydırma işlemi yapıyorum ve son. Şimdi minik sepetimi oluşturdum ve ipimi kesiyorum. Kestiğim ipi çekiyorum. Burada yine hem ipimizi birleştireceğiz hem de güzel bir görüntü olmasını sağlayacağım. Şimdi ilk yaptığım kaydırmanın şöyle önünden aldım. Kestiğim ipimi içinden geçirdim. Şimdi şurada görüyorsunuz ip buradan geçti. Şunun arasından geçmesi gerekiyor ki bunlardan hiçbir farkı olmasın. İçeriden şöyle tığımı geçirdim ve kalan ipi içeriye aldım. Şimdi gördüğünüz gibi bunun da bu yaptığım şimdi gizleme benim. Bunlardan hiçbir farkı olmadı. Şimdi bunu içeri gizleyeceğiz. Şimdilik bu kalsın. İşte sepetimin son hali. Hatta ben farklı bir renk daha yaptım. İşte bu şekilde minik sepetlerim var. Şimdi benim bunları yapmamdaki amaç, yani şöyle bir fikir geliştirdim. Bunları e, hediyelik, e, bebek mevlütlerinde, işte yeni doğan hediyeliklerinde falan kullanılabilir diye düşündüm. Bunların içine e, istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Böyle minicik, küçük tabanlı, e, tam avucumun içine sığacak kadar küçük sepetler. Ben bunları hediyelik olarak planladım. O şekilde düşünerek ördüm. Gördüğünüz gibi çok kolay bir yapımı var. Çok basit bir yapımı var. Hediyeliğinizi oluşturabilirsiniz. Şu şekilde Minicik, çok tatlı, çok da kullanışlı oluyorlar. Ee, çocuğunuzun doğum günlerinde yine onların sevdiği renklerle. Ben mesela böyle sade ördüm ama siz bunları her şekilde süsleyebilir, o şekilde değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi hediyelik minik sepetlerim hazır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma ücretsiz abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.